Assassin's Creed Unity'nin ilk bölümüne hoş geldiniz.
The past is not lost. The past lives inside us.
Oyun bildiğiniz üzere yeni çıktı.
Encoded in the double helix are the experiences of our ancestors.
Biz de hemen indirdik.
After 3 decades of research, our engineers have forged the cutting edge of biotechnological interfaces. We have unlocked the lives of our forebears. We have opened a window into the past.
Galiba şu an
This is total immersion entertainment.
şu aletin adını unuttum. Onun reklamını yapıyorlar.
With the press of a button, you will experience the most pivotal moments in history.
Abstergo'nun reklamı galiba. Hatta önceki oyunlardan da kesitler verdiler.
All from the comfort of home. Welcome to Helix,
Helix ne ya? Neyse. Ha.
where the past is your playground.
Abstergo ve Animus'un reklamıydı bu. Assassin's Creed oyunlarından her zaman nefret etmişimdir. Neden diye sorarsanız sevmiyorum. Ne oynayışı seviyorum ne de kendisini seviyorum. Hiçbir şekilde haz almadım. Çünkü öyleydi. Ben Assassin's Creed 1'i oynadım, 2'yi oynadım, Brotherhood'u oynadım. Revelations'ı, 3'ü ve Black Flag'i oynamadım. Çünkü ilgimi çekmedi. 3 ilgimi çekti de onu oynayacağım bir ara. Onu seviyorum. Unity çıktı. Bunu oynuyorum. Çünkü bu oyunu sevdim. Hikayesini sevdim. Geçtiği zamanı, Fransız devrimini sevdim. O yüzden özellikle hemen çıkar çıkmaz internetten buldum, indirdim. Şimdi bunun olayını anlamadım. Bu Helix dediği olay ne? Sırayla oynayacağız mı biz bunları? Çünkü burada farklı farklı şeyler var. Neyse oynayacağız. Şuradan başlayalım. Biz Unity'yi indirmedik mi?
Last of the heroic Knights Templar, Jacques de Molay was a man of principle, a towering intellect.
İndirdik. Buradaki olayı hala anlamış değilim ama neyse. Bakacağız artık. Teker teker tarihsel dönemleri mi oynuyoruz acaba? Galiba şu Animus ve Abstergo'nun reklamını yaptıktan sonra sanki bir şeymiş gibi, lansmanmış gibi böyle sanal bir lansmanmış gibi bize dönemleri oynatacak ve bu dönemlerle oyunun tutorial'ını verecek. Herhalde böyle bir şey olur. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Yani öyle bir şey olabilir. Emin değilim nasıl bir şey olacak. Bu dönemlerle beraber bize tutorial veriyor olabilir. Hem de bir reklam ayağına. Aa, bir dakika. Subtitle'ları açmamışım.
Oo.
A friend of the temple.
Floirac, the council's message was absolute. You're not welcome here.
I must speak with the Grand Master.
He's in session. They all are. Another day, perhaps.
King Philip disagrees.
Oo.
Damn you, man. Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
We are betrayed. Draw your swords, men! Defend the temple! Not you, brother. I have a different task for you. Come with me.
King Philip's moving faster than we expected.
Artık şunlara ulaşabiliyoruz. Options'tan Game Options, Subtitle'lar. Bu subtitle niye yok? Harika kalsın. Çok bir sorun olursa şey yaparız. Medium'a getiririz. Çünkü kayıt yaptığım için
Another hand is at work here.
FPS düşüyor.
The Assassins.
Assassins? I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
The Assassins are far older than Masyaf, my friend. Their anarchic delusions are virulent as the plague, less easily eradicated. We will not prevail this night, but if you make haste, we may yet save our order.
What must I do?
Go to the temple. Take the sword and the books. Hide them. They must not fall into the assassins' hands.
Grandmaster, I won't.
Go!
Hold the bridge! Hold! Damn!
Ve hemen tırmanacağız tabii ki de.
I have to take a different way.
<laughs> Klasik. Olayı aşağı yukarı anladığım gibi 1307 Fransa'sındayız. Tapınakçılara sanırım Fransız kraliyeti saldırıyor. Sanırım. Buradan giriyoruz. Aşağı yukarı öyle bir şey anladım. Şuradan gitmiyor muyuz? Ne bu ya? Bir şey oldu. Buradan mı çıkacağız? Evet.
O bayağı hızlı çıkıyor bu. Niyeyse. Çık oradan. Çık. Hadi. Wall eject değil. Aa. Aa. Azıcık in. Hop hop hop, çok inme. Hayır hayır. Ha. En yukarı mı çıkıyoruz, en aşağı mı iniyoruz? Hiç bilmiyorum. Şuradan devam edelim o zaman. Hop, çok değil. Hop. Aa, aa, ha. Tamam, çık yukarı. Wall eject değil. Wall eject değil. Oraya kadar zıplayamıyor musun? Da eziksin sen. Neyse, etrafından dolaşırız biz de. Çık abicim. Aa, aa, o değil. Climb leap. Tamam. Farklı şekilde oluyormuş. Böyle çıkabiliyormuş. Aferin sana. Hadi. Çıksana. Hı, güzel. Güzel. Buradan da aynı şekilde şöyle galiba şu kısımdan. Oh, süper. Buradan bir şekilde bir yere atlaması gerekiyor bu arkadaşın. Ama böyle bir şey yapamıyor. O zaman nereden yapacağız? Hop, sakin. Yerler su olduğuna göre <laughs> yerler lav. Yerlerin lav olduğuna göre bizim nereden gitmemiz gerekiyor ya? Aa. Drop. Drop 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 ha. Drop. Drop. Bırak. Bırakmıyor. Şuradan devam edelim. Ya yok artık, zıpla hadi. Tamam, oradan şeye. Atla kenara. Hoş hoş atla. Olacak da ya. Şimdilik ben buranın bir yolunu bulana kadar videoyu durduruyorum. Boşuna zaman kaybetmeyelim. Buldum. Yandaymış. Herhalde tahminimce buradan gidiyoruz. Çık bakalım. Böyle değil. Hı. Aferin sana.
Zincirden aşağı inebiliyor musun? İnemiyorsun. Aa, yok artık. Of. Hayır, hayır. Durduruyorum. Bu sefer bulmuş olabilirim doğru yolu. <laughs> Bayağı bir dolaştım. Ya birazcık hassasiyet lütfen. Ezan sesi mi o? Tabii ki de değil. Tamam, çok çıkmana gerek yok. Tamam, her yere tırmanacak mısın ya? Kapı nasıl açılacak? Açılmıyor. O zaman buradan da değil. Yahu sır gibi bölüm yapmışlar ya. Tamam. Ölü mü o herif? Evet, ölmüş.
Stop him!
En sonunda. O Assassin. Bayağı bizden dayak yedi ama kaçıyor yani. Kılıcı da fiyakalı. İki kılıcı da Templar'lardan çalmış herhalde. Neyse. Oh. Evet, kutsal emanetleri yerlerine geri koyuyor karakterimiz. Güzel. Ama Grandmaster yakalanmış. Bizim eleman da öldü. Herhalde geri çalar onları o Assassin.
Pope Clement, hear me? Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty. And you, King Philip, no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple. I curse you!
Shrek'teki krala benziyor.
Curse you to the 13th generation of your blood! You shall be cursed!
Consumed in flames of hunger and wrath, thus came the age of true wisdom to a blistering close. The Knights Templar, once the proud shepherds of order, peace, and illumination, were no more.
Yeah, let's get a sniffer running. If Abstergo pings us, pull me out. Okay. I have a visual. Hey there. This is probably disorienting, so I'll be brief. I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today. Please listen carefully. Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data. These guys have their fingers in countless corporations, governments, media outlets, and NGOs. But now, they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should. But we're here to stop them, and I need your help. Deacon, preload gene sequence AD16, B13, I87.
Yep, spooling it up.
O nasıl meme ya?
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers. For now, we'd like you to experience a small sample. This should help you understand our struggle. And after that, you can decide for yourself what comes next. We'll be waiting.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Oho. İşte bu. Versailles Sarayı.
Arno.
Can't I go with you, Father?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
That's forever.
Not as long as all that. And when I get back, we'll see the fireworks. And Arno, no exploring, hmm?
Evet, karakterimiz belli oldu galiba.
Yes, Father.
Evet, belli oldu. Oyun 89'da geçtiğine göre, şu an 76 olduğuna göre çocuk 10 yaşında desek 13 yıl sonra 89, 23 yaşında gayet güzel karakter işte. Karakterimiz bu. Ah, Louis.
<laughs> You'd rather sit too slow.
Oyun böylece bize Versailles Sarayı'nda inceleme imkanını sunuyor.
Too slow.
Böylece Versailles Sarayı'na gidip de incelemek yerine Assassin's Creed Unity'yi oynayabilirsiniz. Oh, Fransızca.
Quickly, quickly. <laughs> Allez. <laughs> Bet you can't steal one.
Güzel, ne kadar masumuz. Elma çalıyoruz. Nasıl çalacağız? Steal demiş de. Hı, tamam. Şöyle galiba. Böyle de değil. Nasıl çalıyoruz ya? Hı.
Thief! Put that back!
Kaçın.
Put that away now! Got you now!
Ah, hell. What happened?
Hurry, through here. Did you see their faces when we stole those apples?
<laughs> I'm Arno.
Elise.
I'm here with my father.
So am I. He has important business with the king.
What should we do now?
Shh.
Ne oluyor ya?
Listen. Don't worry, they'll never think to look for us in here.
It was my fault. I'm the one who took the apple.
Olay elma değil ki. Olay elma değil.
Let's see where they're going.
Göreceksin şimdi.
Keep up.
Monsieur Franklin, I sincerely hope this unfortunate affair darken your opinion of our nation.
Hadi bakalım. Bizim çocuğun babası ölmüş olsun.
If we judged nations by the character of their criminals,
Elise,
Father?
we should all be called barbarians.
come here, girl, now.
Evet.
Father?
I am your father. Çocuğun baba ne olmuş? Ölmüş. Saatte düştü. Kırılacak hatta. Evet, kırıldı.
Come away, boy.
İşte ana karakterimiz de böyle hayata kinli başladı galiba.
Arno. Arno.
Kral mı bu?
Look at me.
Değil. Saat de bozulmuş. Uf, işte budur. 13 yıl sonra. Aynı söylediğim gibi.
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
It's my watch. I want it fairly.
Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France.
You're a dead man.
Oh, step lightly there. You'll hurt yourself.
I just had a nice chat with your brother.
You go. Fetch the marshals.
Hold on a minute. Diable.
I've got it, Victor.
I say.
Sorry.
Güzel.
Pardon, madam.
Sanırım yani şu anlık ortamdan gördüğüm kadarıyla bu benim favori Assassin's Creed oyunum olacak.
Gentlemen, please, we can come to an understanding.
Sırf ortamdan dolayı.
Please, excuse him, he's not housebroken.
Ve oyunun geçtiği zamandan dolayı. Hadi artık tackle. Hadi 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 hadi. Ah! Öyle değilmiş. O kadar da kolay değilmiş. Hızlı artık. Şimdi, şimdi, şimdi. Heh.
Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch.
Come over here and say that!
No.
Get back here!
Keeping up? Shall I pull a brake?
C'est amusant.
Buradan geçebilir miyiz? Ne yapıyoruz? Go to De La Serra, De La Serre bölgesine gidecekmişiz. Atla bakalım. Çok güzel. O halde böyleyse Assassin's Creed Unity'nin Unity diyelim. Unite olması lazım. Şu an çok emin değilim ama neyse. Assassin's Creed Unity'nin ilk bölümüne hoş gelmediniz. İlk bölümü bitti. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bölümleri çekmeye devam edeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6 bilmem ne artık oyun ne kadar sürerse bitene kadar çekeceğiz. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.